Doğuma üç haftamız kaldı. Hatta eğer sezeryan olacaksanız, planlı sezeryan düşünüyorsanız bir hafta sonra bebeğinizi kucağınıza alacaksınız. Artık oldukça önemli bir dönemdeyiz. Eğer daha önce yapılmadıysa bu haftada doktorunuz çatı muayenesi diye tabir edilen pelvik muayeneyi yapacak ve bebeğin e, kilosunu değerlendirecek. Normal doğumu engel bir durum olup olmadığına bakacaktır. Bu önemli bir muayene. E, bazı durumlarda veya rutinde olmasa da genelde non-stress test dediğimiz bebeğin kalp atımlarının dinlenmesi gibi incelemelerde, testler de yapılabilir. Eğer su gelişi olursa, düzenli kasılmalarınız başlarsa, kanama gelirse ya da bebeğinizin hareketlerinde herhangi bir azalma fark ederseniz mutlaka doktorunuzla irtibata geçmenizi öneririm.